Genetik mirasımızdan bağışıklık sistemimize kadar çok önemli konularda bize hayati bilgiler vermek üzere onkoloji uzmanı Doktor Yıldıray Tanrıver stüdyomuzda. Programımıza tekrar hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş buldum Burcu Hanım. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Uzun ve sağlıklı bir yaşam peşindeyiz hepimiz, değil mi? Hepimiz demeyeyim ama yani herhalde yani hepimiz diyeyim.
Evet, hepimiz, birçoğumuz e, uzun yaşam ama sağlıklı bir yaşam.
Peki, genelliyorum. Evet. Hı hı.
İkisi beraber olmalı diyoruz. Bu aslında yüzyılın sorusu. Yüzyılın sorusu diye bile değil aslında. İnsanoğlu varoluştan itibaren hep bunun peşinde.
Hep bunu istemiş, evet.
Ölümsüzlüğün peşinde. Genç kalmanın peşinde. Gençlik iksiri var. Gençlik pınarları var.
Hı hı.
Hepimiz bir şekilde bunun peşindeyiz. Peki bu mümkün mü? Potansiyel olarak evet mümkün.
Hı hı.
bin sekiz yüz yirmi beş yılında bir matematikçi bir formül gerçekleştiriyor. Bu insan hayatı üzerine.
Hı hı.
Ve çıkan sonuç şu. Belli bir yaşa kadar evet ölüm riski artıyor ama daha sonrasında bir plato çiziyor. Peki güzel. Bundan iki yüz yıl sonra iki bin on sekiz yılında Berkeley Üniversitesi'nde bir çalışma yayınlanıyor. Çok benzer sonuçlar var. iki yüz yıl geriden şu ana kadar geldiğimiz süreç içinde. Nedir bu sonuç? seksen yaşından sonra evet ölüm riskimiz
Artıyor.
azalmaya başlıyor.
Nasıl?
Plato çiziyor ve azalıyor ölüm riskimiz.
Ha, tamam.
Daha önceki yaşlara göre kıyasladığımız zaman yüz beş yaşında bir sonraki sene için ölme riskiniz yüzde elli, yaşam riskiniz de yüzde elli, yüz altı yaşında da yüzde elli, yüz yedi yaşında da yüzde elli, yüz dokuz yüz on yaşında da bu böyle olarak devam ediyor.
Evet, tamam. Hımm.
Peki bakın bu iki bin on sekiz yılında çok saygın e, impact faktör dediğimiz e, etki değeri yüksek olan dergilerde yayınlanmış olan çalışmalar bunu bize söylüyor. Peki bin dokuz yüz doksan yılında doksan beş bin kişi yüz yaşını aşmış tüm dünyada.
Hı hı.
Bunlar hep Birleşmiş Milletler verileri. iki bin on beş yılında bu sayı dört yüz elli bin kişi oluyor.
Hımm.
iki bin yüz yılında öngörülen rakam ne biliyor musunuz? yirmi beş milyon.
Hımm.
Demek ki bir uzun yaşam söz konusu. Biz yüz yaşını geçen kişilere centenarian, maşallah diyoruz kesin o öyle.
Maşallah diyoruz. <chuckles> Tamam.
Ee, yeni bir kavram var bununla ilgili olaraktan. yüz yaşını aşmış kişi, dalya demiş olan kişiler bunlar. Ee, centenarian diyoruz. Süper centenarianlar var bir de. Bunlar ne? yüz on yaşını geçmiş olan kişiler.
Hı hı.
Japonya'da yedi yıl, e, on yıl içinde yüz on yaşını geçmiş olan kişi sayısı yedi kat arttı.
Hımm.
Yine saygın bir dergide yayınlanmış olan bu Harvard Üniversitesi'nden e, genetik profesörü ve aynı zamanda yaşlanma üzerine çalışmalar yapan e, David Sinclair'in bir çalışması. E, çok e, yeni bir zamanda yayınlandı. Çalışmada e, ki fareler üzerinde yaptığı deneylerden sonra e, ileri yaştaki, çok ileri yaştaki farelerdeki görme bozukluğunu genlerle oynayaraktan tamamen geri çevirdi. Ve daha sonra bulunan bir gerçek, yine bu çalışmanın akabinde yapılan çalışmalarda, izleyen çalışmalarda, evet genlerle, genler manipüle edildiği zaman genç kalmak mümkün. Hücrelerin kendilerini yenileme özellikleri var ki buna rejenerasyon adını veriyoruz. Toksinleri atma özelliği var. O nedenle evet yüz yaşını geçmemiz, yüz elli yaşına ulaşmamız mümkün mü sağlıklı bir şekilde? Evet mümkün. Potansiyel olaraktan şurada yaşam biter diyebiliyor muyuz? Hayır diyemiyoruz.
Hmm.
Umarım hepimiz yüz elli yaşına kadar sağlıklı bir şekilde yaşayabiliriz. Sağlıklı bir şekilde hepimiz sevdiklerle beraber oluruz diyebiliriz.
Peki mesela bu söylediğiniz böyle Japonya falan diye örnek verdiğiniz için söylüyorum. Yani böyle e, yaşam kalitesi dediğimiz şey hayat standartlarının iyiliğinden bahsetmiyoruz.
Evet.
Yaşam kalitesi. E, yani Japonya dediğiniz için söylüyorum. Beslenmesi farklı, standartları farklı herhalde büyük bir ihtimalle. Bunların çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Ya da yani bu e, kişiler üzerinde yapılan araştırmalarda nelere rastlanabiliyor ya da bizim ne yapmamız lazım gibi sorayım o zaman.
Tabii ki şimdi yaşadığımız yer, iklim şartları, doğa şartları, e, yaşadığımız koşullar, bunların hepsi etken.
Hı hı.
Ama bu verdiğim örnek sadece Japonya için geçerli değil.
Hı.
İtalya'da da böyle yerler var.
Hı, okay.
Türkiye'de de böyle yerler var. Yani uzun yaşamın olduğu bazı yerler var. Genetik burada etkili mi? Evet etkili. Genetiği etkileyen
Büyük şehir stresinden uzak filan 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 yerlerden bahsediyoruz tabii ki herhalde.
e, etkili. Evet doğru. Şehir stresi tabii ki olumsuz yönde etkileyebiliyor ama işte bu stresi de nasıl yöneteceğimiz de bir anlamda önemli oluyor.
Hı.
Çünkü eğer stresi, birçok insan var böyle, işte ben plaza hayatını bıraktım, Bodrum'da bir yer açtım, Çeşme'de bir yer açtım, farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Çok güzel. Ama eğer o stresle beraber giderseniz emin olun gittiğiniz yerde de o stres sizi bulacaktır.
Orada da aynı şey olacak.
Onu yönetmemiz çok çok önemli uzun yaşamı sağlamak için.
Nasıl yapacağız peki bu stres yönetimini?
Şimdi şöyle, e, uzun yaşamın bazı kodları var. Stres de bunların bir tanesi. Baktığımız zaman neler var bu kodlar içinde? Bir D N A'mız var.
Hı hı.
Bizi uzaktan kumanda gibi yönetiyor. Genlerimiz var. Atalarımızdan gelen hastalıklarımızın bir kısmının kaynağı ki bu genelde yüzde on beştir.
Hı hı.
yüzde seksen beşi daha farklıdır. yüzde ellisi de yönetilebilir faktörlerdir. Stres de bunlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Diğeri nedir?
Bu epigenetik faktörler diyoruz daha doğrusu bunlara, kök hücrelerimiz. İşte bu kök hücreler aslında bunların tedavileri de artık mümkün olabiliyor. Kök hücre tedavileri de yapılabiliyor. Anti-aging amaçlı olabiliyor bunlar ya da hastalıkların tedavisinde de bunları kullanabiliyoruz. Nedir kök hücre? Yaşamın temeli. Ya bölünerek yeni bir kök hücre oluşturuyor ya da bulunduğu dokuya, organa ait kas hücresi, kalp hücresi, karaciğer hücresi oluşturma yeteneğine sahip. Bu kök hücrelerimizi epigenetik faktörleri yöneterekten, çevresel toksinleri de yöneterekten, stresi de yöneterekten minimum düzeyde hasarla en az şekilde azalmalarını sağlamamız gerekiyor. Diğeri nedir? Kalp damar sistemimiz. Kalp damar sistemimiz de bizim uzun yaşam kodlarımızdan bir tanesi. Ee, Covid örneğinde bile bugün baktığımız zaman kalp damar sistemi en fazla etkilenen sistemlerden biri olaraktan ortaya çıkıyor. Kanımız, kanımızdaki oksijen miktarı, kanımızdaki e, bağışıklık sistemi hücreleri bir diğer uzun yaşam kodu. Diğerleri nedir? Oksidasyon dediğimiz paslanma olarak ben bunu adlandırabilirim. Hücrelerimizin, dokularımızın, organlarımızın ve sonunda da sistemlerimizin paslanması söz konusu. Biz buna oksidasyon adını veriyoruz. Bir de antioksidan sistem var. İşte bu iki sistem birbiriyle dengeli olmak zorunda. Ee, bunu nasıl yapıyoruz? Tabii ki bağışıklık sistemimize dikkat ederek, yaşam koşullarımıza dikkat ederek, gerekirse vitamin, mineral ve amino asitler alarak ki bu da yaşam kodlarının bir diğeridir. Bunları tamamlayarak ama burada hücre içindeki vitamin, mineral ve amino asitlerden bahsediyorum. Ee, bu şekilde uzun yaşam kodlarına etki ederek evet sağlıklı ve uzun yaşamımız mümkün. Nedir bir diğeri? Telomer, telomer ve telomeraz enzimi.
Hı hı. Bunlar ne?
Şimdi evet telomer e,
Çok duyar olduk çünkü. Kısa, telomer kısalması falan öyle şeyler, öyle tabirler var galiba çünkü.
evet o şekilde de açıklayabiliriz aslında. Şimdi e, D N A'mız var, kromozomlarımız var. E, telos ve meros sözcüklerinden ileri geliyor bu son bölüm demek. Bu D N A'nın kromozomun en ucunda e, bunu bir e, ayakkabı e, bağcığı gibi düşünün.
Bağcığı gibi.
O plastik koruyucu madde o kromozomların da ucunda var.
Açılıyor. Hı hı.
Bu yaş ilerledikçe ya da çeşitli hastalıklara karşılaşınca ya da işte o oksidasyon, paslanma çok fazla artınca yavaş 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 kısalmaya başlıyor. Ve bunu buna etki eden enzim de telomeraz enzimi. İşte buradaki kısalmaya, kısalmayı ne kadar azaltabilirsek o kadar çok uzun ömürlü ve sağlıklı bir ömür yaşamamız mümkün. Bunu ölçebiliyor muyuz? Evet, ölçebiliyoruz. Çeşitli genetik testlerle bizim hem telomer boyunu hem de telomeraz enzim aktivitesini ölçmemiz mümkün olabiliyor. Ölçtükten sonra da tabii ki ona yönelik neler yapabiliriz ki bu konuda da birçok çalışmalar ilerliyor. Direkt telomer, telomer boyuna yönelik olarak da çeşitli geliştirilmiş olan uygulamalar mevcut. Ee, tıp ilerledikçe bu uzun yaşam ve sağlıklı yaşam daha da artarak devam edecektir diye düşünüyoruz.
Genetiğimizin etkisi nedir?
Genetik aslında biraz evvel söylediğim gibi yüzde on beş etkili. Kronik hastalıklarda yüzde on beş etkili.
Biz bu genetikte baktığımız zaman neye bakabiliyoruz? Ee, kronik hastalıklara yakalanma riskimize bakabiliyoruz. Bu önemli. Bu riski ölçtükten sonra bu riski realize olmadan nasıl minimize edebiliriz, buna bakıyoruz. Çok yeni, son yirmi yıldan beri belki de var bu. E, artarak da önemi devam ediyor. E, nutrigenetik, beslenme genetiğimiz. Bu hepimiz için aynı olmuyor. Yani sizin yediğiniz bana yaramıyor, benim yediğim size yaramıyor ya da çok farklı şekillerde yediklerimizden etkilenebiliyoruz. Bunun içinde e, metabolik e, genler giriyor, metabolom adını veriyoruz bunlara. E, diğer genom, e, e, genom formları giriyor, yine bunlar da çok önemli. Bize neyi, ne zaman, nasıl, hangi şekilde yiyebileceğimizi gösteren aslında bir sistem.
Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim, e, C vitaminini bile işte dediğim gibi ben bir kilo portakaldan alabilirim ama siz bir tane portakaldan o C vitamini çok rahatlıkla alabilirsiniz. Eğer genetiğiniz buna müsaitse bunları da ölçmek mümkün. Biraz evvel söyledim, telomer ve telomeraz boyunu ölçmemiz mümkün. Anti-aging ile ilgili birçok ölçümler yapmak mümkün. Çeşitli kanserlerle ilgili kanser riskini ortaya koyabilen çeşitli gen testleri de yapmamız mümkün olabiliyor.
Peki genetik bir rahatsızlığımız ortaya çıktı. Yani bununla mesela savaşırken neler yapabiliyoruz?
Evet. Şimdi genetik bir rahatsızlık ortaya çıktığı zaman aslında bu gen tedavileri çok çok gündemde. Bu gen tedavileri artarak da devam ediyor. Lösemiden lenfomaya başlayan bir süreçte gen tedavileri, o biraz evvel de söylediğim gibi e, körlük, körlükte bile gen tedavileriyle, genlerle oynayarak bunu tedavi etmemiz mümkün olabilir. Ama burada esas önemli olan epigenetik dediğimiz faktörler. Neydi bu epigenetik faktörler? Genleri olumsuz yönde ya da olumlu yönde etkileyebilecek olan faktörler var. Eğer biz bu epigenetik faktörleri bir şekilde kontrol altına alabilir, yaşamımızı ona göre düzenleyebilirsek işte o zaman o kötü genlerin ortaya çıkıp hastalıkların oluşmasına engel olabiliyoruz. Beslenme de dediğim gibi bunlardan bir tanesi. Beslenme değil aslında gıdalanma demek, belki de daha doğru olabilir.
Tamam, bunu soracaktım zaten size. Gıdalanmak bizim için çok yeni bir terim. Hangi anlamda kullanıyoruz? Aradaki fark ne?
Beslenmek, şöyle söyleyeyim. Niye yemek yiyoruz? Aslında yaşamak için yemek yiyoruz. Karnımızı doyurmak için yemek yiyoruz.
Enerji, evet, evet, evet.
Beslenme aslında öğretilebilir olan bir süreç. Gıdalanma ise çok daha farklı. Aktif olarak kişinin katıldığı, bilinçli olarak, seçici olarak davrandığı bir yeme şekli, bir beslenme şekli.
Bir diyet gibi yani. Diyet mi deniyor aslında ona?
Diyet değil aslında, gıdalanma bence en doğru terim burada olacaktır.
Hmm.
Çünkü doğru besinin doğru miktarda, doğru zamanda kişiye özel alınmasına biz gıdalanma adını veriyoruz.
Hmm. Peki.
Bu da ne önemli? Kişinin kendi genetiğini bilmesi önemli. Kişinin kendi bağırsak florasını, mikrobiyotasını bilmesi çok önemli ki hangi yiyeceği yerse bu yiyecek işte kalp kasına mı yarayacak, bağırsak kasına mı yarayacak, bağırsakları düzgün mü çalıştıracak? Bunların hepsini de bu testlerde öğrenmesi mümkün olabiliyor.
Peki pandemide özellikle farkına vardığımız Daha doğrusu kıymetini bildiğimiz bir durum var ki o da bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemini çok duyar olduk. Onu güçlendirmek için çok çabalar harcar olduk.
Evet.
İşte e, herhalde günümüzün en fazla kullandığımız terim haline geldi bu pandemide özellikle. Neler söyleyeceksiniz?
Çok doğru söylüyorsunuz. Bağışıklık sistemi e, karışık demeyeceğim ama karmaşık bir sistem.
Hı hı.
Bütün vücudu etkileyen bir sistem. Birçok hücrenin e, rol aldığı, birçok enzimin rol aldığı bağırsaklardan itibaren başlayan bir sistem. Aslında bir e, doğal bağışıklık var, bir de kazanılmış bağışıklıklar var. E, T lenfositler var, B lenfositler var. Bunların detayına inmek tabii ki mümkün ama önemli olan işte çeşitli bariyerler var. Derimiz en önemli bariyerlerden bir tanesi bağışıklık sistemi için. Ama ne diyebiliriz? Bağışıklık sistemi sindirim sisteminde esastır.
Hı hı.
Yani bağışıklık sisteminin yüzde seksen beşi aslında bizim bağırsaklar dediğimiz sindirim sistemidir ki aslında bağırsaklar sindirim sistemi ağızdan itibaren başlıyor.
Hı hı.
Eğer biz bağırsaklarımızı kontrol altına alırsak, sindirim ve emilimi tam olarak sağlayabilirsek zaten bağışıklık sisteminin yüzde seksen beşini kontrol altına alıyoruz demektir.
Hı hı.
Ne var burada? Bağışıklık sistemini güçlendirmek dediniz. Burada aslında önemli bir nüans var. Ondan belir, e, biraz konuşmak isterim. T lenfositler dedim, B lenfositler dedim. Bir de sitokinler var.
Onlar ne?
Covid'de duyduk aslında bunu. Sitokin fırtınası terimini çok duyduk.
Hı.
Nedir bu? Sitokinler nedir? Ee, hücre, protein ve hormon yapısında olan proteinlerdir. Nedir sitokinler? O savaşan hücreleri yangının, iltihabın olduğu yere çağırıyorlar.
Hı hı.
Eğer bağışıklık sistemimiz çok fazla güçlüyse bu sitokinler çok fazla harekete geçerler. Ne yapar bağışıklık sistemi? Askerlerle gideceği, savaşacağı yere tanklarla, tüfeklerle saldırır. Sitokin fırtınası adını veriyoruz bu, e, bu duruma. O zaman da vücut kendi kendine aslında hasar vermeye başlar.
Hı hı.
O nedenle gereğinden fazla güçlü olan bağışıklık sistemi de Covid'de de bunu gördük. Ne yazık ki hasar verebiliyor. O nedenle kişiye özel olarak da bağışıklık sisteminin azaltılması, ayarlanması gerekmekte.
Peki bağışıklık sistemini güçlendirmeye yönelik uygulamalar neler yapılabiliyor mesela?
Şimdi e, bağışıklık sistemi için e,
İşte beslenmemize dikkat ediyoruz herhalde büyük bir ihtimalle, işte vitaminler, yani ekstra e, supplementler deniyor herhalde büyük bir ihtimalle.
evet
Onlara başvuruyoruz ama onun dışında neler var?
beslenmemiz evet önemli dedik. Evet supplementler önemli dedik ama supplementleri de o takviye edici gıdaları da gerçekten de kişiye uygun olarak e, almak lazım.
Hı, bravo, pardon.
İhtiyaç kadar almak lazım. Aşırısını almamak lazım. Birçoğunu doğadan karşılayabiliyoruz. Eğer bağırsak sistemimiz yeterliyse doğadan karşıladıklarımız buna iyi cevap verebiliyor. Ama ki genelde görmüyoruz insanların birçoğunda e, ne yazık ki o bağırsak sindirim ve emilim sistemi bozuk olduğu için bunu dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. İşte burada da dışarıdan alacağımız vitamin, mineral ve amino asitler de bağışıklık sistemini olumlu olaraktan etkileyebiliyor. Nedir başka uygulamalar? Ee, ozon uygulamasından belki bahsetmek gerekebilir. O da bağışıklık sistemiyle
Onu da çok duyduk bu dönemde özellikle.
evet olumlu olarak etkileyebilir. Evet özellikle Covid döneminde e, ozon uygulaması e, çok çok gündeme geldi.
E, ozon uygulaması ne diye baktığımız zaman da e, oksijen O iki, ozon buna bir oksijen atomu daha eklenmiş olan hali O üç. E, aslında süper güçlü oksijen demek buna mümkün. E,
Damardan alınıyor bildiğim kadarıyla ya da işte çeşit çeşitli alım yöntemleri var mı?
çok farklı yöntemleri var Burcu Hanım. E, bir kere öncelikle Sağlık Bakanı'na teşekkür etmek lazım.
Hı hı.
E, ozon uygulamalarıyla ilgili çok güzel yönetmelikler yayınlandı.
Hı hı.
E, ki bu da e, dünyayla paralel olarak da hatta birçok ülkeden daha iyi öncesinde ve iyi olarak yayınlandı. Bir kere bu uygulamaları zapturapt altına aldılar.
Hı hı.
Çok net bir şekilde bu, bu uygulamaların merdiven altı olmaktan çıkıp gerçekten yönetmeliklerle düzenli bir e, hal almasını sağladılar. Nedir? Bağışıklık sisteminde ozon uygulamaları vardır, etkindir. Kanın oksijenlenmesinde etkilidir. Kalp damar sistemi üzerinde çok çok etkilidir. Anti-aging üzerinde etkilidir. Ee, romatizmadan diyabete, kalp damar hastalıklarından kansere kadar çok farklı e, ülkelerde, çok farklı şekillerde uygulamaları var. Neler yapılabiliyor? Evet, kanınızın bir kısmı alınıyor. Genelde yüz mililitredir. O ozonlanır, sonra tekrardan geri verilir. E, buna majör uygulama adını e, veriyoruz. Minör uygulama aşı şeklinde yapılır. Koldan e, yapılabilir. Bunun dışında işte diyabetik ayak gibi durumlarda yara üzerinde etkilerinden e, faydalanmak üzere torbalama yöntemi vardır.
Hmm.
E, serum fizyolojik ozonlanıp vere, e, vermek mümkün. Yine e, çeşitli dokulara, e, eklem içine e, ozon uygulaması da yap, e, yapmak mümkün olabiliyor.
Siz böyle hani vitaminleri biraz böyle bağırsakta tabii ki emiliminden de bahsettiğiniz için söylüyorum. Bağırsak florasının herhalde bir şekilde kontrol altına mı de, yani önemini, öneminden bahsedelim bence.
Şimdi bağırsakta trilyonlarca,
Bağırsağın öneminden bahsedelim <laughs> bence aslında, evet.
bağırsakta trilyonlarca bakteri var.
Hı hı.
E, yüzlerce tipte bakteri var. Bunlar bir e, komün halinde yaşıyorlar. Gayet güzel bir şekilde yaşıyorlar. Bunların hepsinin belli miktarda, belli tipte, belli sayıda olması gerekiyor. İnce bağırsakta olması gereken bakteri ince bağırsakta, kalın bağırsakta olması gereken bakteri kalın bağırsakta gibi özetleyebiliriz. Ama bunlar bazen yer değiştirebiliyorlar. Ne oluyor? Fırsatçı dediğimiz bakteriler ya da mantarlar, ki kandida bunlardan bir tanesidir, ortaya çıkabiliyor. O zaman hastalıklara zemin hazırlayabiliyor. Yine e, bakın on dokuz Mayıs tarihinde yine saygın dergilerden bir tanesinde e, yayınlanmış bir makalede otoimmün hastalıklardan birçoğu, bağışıklık sistem hastalıklarından birçoğu nedir bunlar? Romatoid artrit, romatizma. Ciltten başlayayım. Egzemalar, akneler, sedef hastalığı, hatta cilt kanserlerinin bazıları, kan kanserlerinin bazıları, bağırsak kanserlerinin birçoğunda, e, Parkinson'da, Alzheimer'da, e, M S'te, hatta Ruhi durumumuzu bile oradaki bakteriler etkileyebiliyor.
Hmm.
Gerçekten çok önemli. Etkilemediği yer yok, etkilemediği organ yok, etkilemediği direkt ya da indirekt, e, pozitif veya negatif, etkilemediği hemen hemen hiçbir organ yok. O nedenle bağırsak florası, e, ki mikrobiyota adını verebiliriz bu, biz, e, biz buna, düzgün olmalı, düzenli olmalı. Bununla ilgili testler var mı? Evet, testler var. E, ne kadar bakteriyle beraber yaşıyoruz, bunların tipleri nedir, e, çeşitleri nelerdir, kaç sayıda vardır? Bunların hepsini ölçümleme yapmak mümkün olabiliyor. Bu ölçümlemeye göre de işte o bağırsak florasını e, düzenlemek lazım. Nasıl düzenliyoruz diye baktığımız zaman da bizim bir beş R kuralımız vardır. Bunu hep uygularız. Önce e, bağırsağın eliminasyonu, boşaltması, daha sonrasında yapılandırılması, onarılması, yeniden uygun bakterilerin e, ekilmesi, e, hatta e, fekal transplantasyon bile gündemde, dışkı ekilmesi bile gündemde. E, birçok çalışmaları var bu şekilde yapılan. Oradaki bağırsak florasının önemi gün geçtikçe çok daha fazla artıyor. Prebiyotikler burada önem kazanıyor, probiyotikler önem kazanıyor. Probiyotik nedir, prebiyotik nedir diye baktığımız zaman da probiyotikler evet bakteriler, probiyotikler de o bakterilerin beslenmesi için olan, gerekli olan gıda, gıdalar diyebiliriz.
Gerekli. Enzimler mi? Lan.
Örneğin lifli gıdalara buna örnek verebiliriz.
Peki şimdi şöyle bir şey de sorayım ben size. Böyle mesela e, iyileşmek adına yapılan pek çok şey var.
Buyurun.
Bağışıklık sistemini artırmak adına da işte aslında siz böyle şeyleri, tedavi yöntemlerini falan konuşurken de aslında kullandığınız bazı terimler var. Onlardan falan da bahsedelim. Ozandan bahse-, o, o, ozondan bahsettiniz zaten. Ee, mesela serum uygulamaları var bildiğim kadarıyla.
Evet, intravenöz.
Dışarıdan alınan bir şekilde destek ihtiyacı olduğunda. Ee, ya da ne bileyim başka ne var? C, C vitamini mesela, yüksek doz C vitamini takviyesi falan gibi takviye metotları var.
Evet, evet.
Onlardan da biraz bahsedelim mi sona gelirken?
Şimdi in, intravenöz yani damardan yapılan uygulamalar. Ee, bu da yine son dönemde çok çok arttı bu uygulamalar. Şunu söylemekte fayda var. En doğrusu, en iyisi bunları doğal yollarla ağızdan almak. Eğer sindirim sisteminiz iyi çalışıyorsa, karaciğeriniz faz bir ve faz iki detoksun yapıldığı karaciğeriniz iyi çalışıyorsa bunları evet ağızdan alalım, uygun bir şekilde kullanalım. Doğal olanlarını alalım, organik olanlarını alalım. Ancak ne yazık ki şöyle bir durum da var. Birçoğumuza biraz evvel söylediğim gibi o sindirim sistemi iyi çalışmıyor. Hücre içindeki vitamin, mineral ve amino asitler benim için çok çok önemli. Bizim için çok çok önemli. O zaman bunları damardan yapılan uygulamalarla e, tabii ki uzman hekimlerin yapması gerekiyor bunu. Mümkün olabiliyor. Eksikleri tamamlamak adına bu damardan yapılan uygulamalar evet dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de yapılması mümkün. E, Covid'de de hatta e, birçok uygulama yapıldı e, bu konuda dünyada. C vitamini evet bunlardan bir tanesidir. E, yüksek doz C vitaminini e, özellikle kanserde e, çok sıklıkla kullanabiliriz. Tamamlayıcı tedavi olaraktan kullanmak bunu mümkün. E, burada nedir? Gerçekten de e, yetmiş grama, yüz grama kadar çıkmak mümkün olabiliyor. O toksik doza e, ulaşmadan o kadar yüksek doza damardan ulaşmak mümkün olmak e, olabiliyor. C vitamini ne işe yarıyor diye baktığımız zaman bir tanesi evet bağışıklık sisteminde gerçekten çok çok önemli. Çok daha düşük dozlarda antioksidan etkiyi görebiliyoruz. Yüksek dozlarda işte kanser gibi hastalıklarda oksidan etkisinden yararlanmak üzere de C vitamini verebiliyoruz. Bağışıklık da çok önemli dedim. Kolajen yapımında çok çok önemlidir. Ee, özellikle belki kadınların da ilgisini çekecektir bu. Cilt sağlığı, eklem sağlığında e, C vitaminin önemli bir rol oynadığını biliyoruz. Bağışıklıkta önemli rol oynadığını biliyoruz. A ve E vitaminlerinin e, regülasyonunda önemli olduğunu biliyoruz. Birçok hastalıkta, viral hastalıklarda e, C vitamini evet önem kazanıyor. Evet bunu damardan uygulamak da mümkün olabilmekte diyebiliriz.
Ee, peki mesela şurada hücrenin enerji santrali mitokondriler.
Evet.
Mitokondri.
Evet.
Ben galiba ilk kez duyuyor olabilirim. Evet.
Hücrenin enerji santralı, santralı mitokondri. Ee, şöyle söyleyeyim. A T P dediğimiz bir enerji kaynağı var.
Hı hı.
Hücre için, vücut için bu gerekli. Ve mitokondriler A T P'nin yüzde doksanını sağlamakla yükümlüdürler. Aslında mitokondrinin birçok faktörü var, birçok işlevi var. Bunlardan bir tanesi, evet yaşlanmak, yaşlanmada, genç kalmada mitokondri çok çok önem taşıyor. Mitokondri eğer sağlam ise hücreler arasındaki iletişim çok rahat bir şekilde sağlanabiliyor. Mitokondriyi güçlenmek, güçlendirmek mümkün mü? Tabii ki mitokondriyi güçlendirmek mümkün. Size yine son yapılan çalışmaları so- e, söyleyebilirim. Mitokondrinin direkt olaraktan kişiye verilmesi mümkün olabiliyor. Ee, U C L A Üniversitesi'nin e, yaptığı çalışmalar var. Mitokondrinin replasmanı diyoruz biz buna. Direkt mitokondrinin e, enjeksiyonuyla birçok hastalık ya da genç kalmak diyeyim mümkün olabiliyor diyebilirim.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Hem güler yüzünüz için hem verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok büyük keyifti.
Ee, her zaman sizi ağırlamak çok büyük keyif bizim için. Ee, efendim Yıldıray Hocam'la biraz böyle sağlıklı ve uzun yaşamanın sırlarını konuşurken aynı zamanda şu son zamanda özellikle çok da fazla önemini de çok da fazla fark ettiğimiz bağışıklık sisteminden bahsettik. Ee, sohbetimizin sonuna geldik ama programımızın da sonuna geldik <laughs> diyelim. Ee, tekrar size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve sizlere de teşekkür ediyoruz. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına da hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.